Nice güzel cilve yaptı. Mali hülyaya kapıldım. Sefil oldum kaldırımlar boyunca en sonunda. Sen çıkınca karşıma karar verdim yeniden, yeniden, yeniden yaşamaya. Ama bir hayal rıhtımında. Doruklara uzanma randevusuna geleceğim deyip gelmediğin gün minesi döküldü metal umutlarımın. Tuz buz oldu gönlümün aynaları. Ne sevdiğim belli artık, ne sevmediğim. Aşkın tadı kalmadı. Hatırıma gelmişken söylemeliyim. Cüzdanımda resminin solduğunu söylemeliyim. Geceleyin rüyalarıma giren gözlerinin karanlık olduğunu söylemeliyim. Çatlayacak dudaklarım yoksa, alnım buz gibi ise, ellerim soğuksa, üşüdüğümdendir kutuplarında hasretin. Ve bunları sana duyurmak için bir dakika ara verdim şiire. Dayanacak gücüm kalmadı oysa. Beni kendimden ettin, benden ettin. Hülasa.